Doğanlar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Davut Doğan Bey bizlerle birlikte. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Akşam Future and Trends zirvesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Önce bu soruyla başlayalım.
Çok sağ olun. Yani bu tür e- etkinlikler, bu ekonomi, siyasi, iş dünyasının işbirliği hep bize sinerji yaratıyor, hem bize motive ediyor. Burada da gelişmeleri hep birlikte, sizlerle birlikte paylaşmış oluyoruz. Bu bizim için oldukça motive edici bir etkinlik diyebilirim.
Evet. Evet, yapay zeka ve dijitalleşme hiç şüphesiz hayatımızda önemli bir yer ediyor artık. Geleceğin trendleri arasında da gösteriliyor. Bununla birlikte sermayeye ulaşım nasıl olacak önümüzdeki yıllarda? Bunu sormak isterim size.
Evet, yani dünyada aslında sermaye ile ilgili bir sıkıntı yok. Dünyada para çok. Önemli olan bu para kaynaklarına doğru projelerle ulaşabilmek.
Evet.
Biz de kendi grubumuzda e, bizim e, mobilya sektörümüzde Doğtaş gibi, Kelebek gibi önemli markalarımız var. Ve özellikle bu pandemi sürecinde de gördük ki bu dijitalleşmenin, dijital pazarlamanın önemini anlamış olduk. Onun için e-ticarete daha fazla önem verdik ve biz de grubumuz olarak dijital mağazalar oluşturmaya başladık. Yani artık böyle beş bin, on bin metrekare mağazalar yerine böyle elli metrekarelik, yüz metrekarelik mağazalarda on bin tane ürünü sergileyebiliyoruz. Yani onun için bu açıdan da e, e, gelecekteki bu dijitalleşmenin önemini şirket olarak da bilincindeyiz ve gelecekte e, bu sektörde özellikle dijitalleşme konusunda e, çok önemli gelişmeler olacak. Sizin eğer doğru bir projeniz varsa bunu yurt dışında da yurt dışında da para kaynaklarına ulaşmada herhangi bir sıkıntı göremiyoruz.